Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın otuz birinci bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Yalı oyuncularının Yalı'da çekimleri var arkadaşlar. Anladığım kadarıyla Saffetler de Yalı'daymış arkadaşlar. Kamera arkası görüntülerinden Yalı'nın sahilinden görüntüler geldi arkadaşlar. O görüntüleri de şu an sizlere aktaracağım arkadaşlar. Şu an Gülgün'ü görüyorsunuz. Gözde Kansu dizimizin Saffet karakterini de görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmında yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla teker teker sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.